Hanefi mezhebinin temelini atan İmam-ı Azam Ebu Hanife, Irak'ın Küfe şehrinde ilim meclislerine katılmaya başladığında 22 yaşındaydı. İlimde hızla yükselirken baba mesleği kumaş tüccarlığını da ortakları vasıtasıyla sürdürüyordu. Tüccarlık ona insanın zaafları ve gündelik ihtiyaçlarıyla yüz yüze yaşama imkanı vermişti. Hayatın içinden elde ettiği insan bilgisinin Ebu Hanife'nin dini konulardaki hükümlerini güçlendirdiği düşünülür. Ebu Hanife, insan bilgisiyle insan sevgisinin birleşmesinden oluşan o paha biçilemez cevherin en zengin madenlerindendi. Oğlu Hammad bir gün babasına sitem etti. Siz bir zaman kelamla uğraştınız, şimdi niçin benim bu ilimle uğraşmamı istemiyorsunuz? Ebu Hanife bu soruya önce bir ah ile cevap verdi. Sonra da biz başımızda bir kuş varmış da uçuverecekmiş dikkatiyle konuşurduk. Sohbet arkadaşımızın günaha girmesinden korkardık. Sizin ilk amacınız tartıştığınız kişiyi günaha düşürmek, hatta haklı çıkmak uğruna onun küfrüne rıza göstermek dedi. İmam-ı Azam'ın hayatında iki kısım insan vardır. Der ki, kendisinden bir şey öğrendiğim ve kendisine bir şey öğrettiğim bu insanların günahlarının bağışlanması için dua etmediğim bir vakit namaz kılmadım. Evet, bilgisinden faydalanılan insanlara karşı bir vefadır bu. Bir şey öğrettiği insanların hayatına duyduğu ilgi ise, öğrettiklerinin yüklediği sorumluluktan doğmuştur. İmam-ı Azam ilki Emeviler, ikincisi Abbasiler döneminde olmak üzere iki defa zindana kapatıldı ve türlü eziyetlere uğradı. İkisinde de sebep aynıydı. Kendisine teklif edilen yüksek memurluk görevlerini Fırat'ta boğulmayı tercih ederim diyerek reddetmişti. Çünkü onu yüksek bir mevkiye getirmek isteyenlerin amacı, halkın ona duyduğu sevgi ve saygıyı kullanarak kendi yaptıkları kötülükleri örtmekti. İmam-ı Azam, halkın kendisine duyduğu güvenin, haksızlıkları saklayacak bir örtü olarak kullanılmasına hayatı pahasına da olsa izin vermedi. Nitekim ikinci zindan eziyetinden çıktıktan az sonra vefat etti.
Ticaretteki ortağı Hafs bin Abdurrahman, kusurlu bir kumaşı yanlışlıkla kusursuz kumaş fiyatına satmıştı. İmam-ı Azam sakat sağlam demeden onunla birlikte gelmiş bütün malın parasını dağıttı. Öğrencilere para verirken sakın teşekkür için benim adımı anmayın, Allah'a hamd edin diyordu. Bu para sizindir. Allah fazl ve keremiyle benim elimden size gönderdi. Şafii mezhebinin temelini atmış büyük İslam hukukçusu İmam Şafii, Mısır'dan Bağdat'a geldiğinde önce İmam-ı Azam'ın kabrini ziyaret etti. Bu iki alim birçok hukuk sorununda farklı görüşlere sahipti. İmam Şafii, Bağdat'ta kıldırdığı bir sabah namazında kunut duasını okumadı. Halbuki o, sabah namazında kunut duasının okunması gerektiği düşüncesindeydi. Cemaat şaşırdı. Acaba İmam Şafii görüşünden vaz mı geçmişti? İmam Şafii niçin böyle yaptığını açıklama ihtiyacı duydu. Görüşümden vazgeçmiş değilim. Kunut duasını okumadım çünkü az ileride yatan Ebu Hanife'ye duyduğum saygıyı göstermek, onun hatırasını selamlamak istedim. Namazı onun görüşüne uygun olarak kıldırmamın sebebi budur. Değerli dostlar, İmam Şafii'nin bu zarif davranışının sebebini kendiliğinden anlayabilecek bir cemaat oluştuğunda, İslam söylemek istediklerini bize tam olarak söyleyebilecektir. Haysiyeti karşılığında yüksek makamlara getirilmemek için eziyet görmeyi kabullenmekle, küçük bir makam için her haysiyete eziyet etmeyi kabullenmek arasında İmam-ı Azam kadar fark vardır. Sözler, davranışlar, işler ve eserler bu iki büyük bilginin insana bakışındaki zarafetle dolu olmalıdır. Gözleri kamaştıran, yürekleri hayret ve hayranlıkla titreten, akılları başlardan savuran süs değil zarafettir. İnsan olma zarafetinin kaybolduğu, inançların bir süs gibi takıp takıştırıldığı bir yerde ilim ve sanat gelişmez. Küçük çıkarlar için büyük bedeller ödemeye hazır insanların istila ettiği bir yerde ilim ve sanatın doğduğu ayrıntılar bir çamur seli halinde silinir gider.